Hi YouTube guy, nasılsınız? Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans'a başlıyoruz. Hoş geldin şef, biz de seni bekliyoruz. Burası yeni köyümüz. Burada her şey çok güzel. Ama bir sorun var. Goblinler. Şuna bak. Yine sefil insanlar. Top. Cimrilik etmenin sırası değil işte, zaman için taş kullanalım. Gelin lan. Alayınız gelsin oğlum. Tamam, tek yiyorlar zaten. Savunuruz ki. Of. Bunu ucuz atlattık. Teşekkürler şef. Bu sihirli diyarlarda binalar kendi kendilerine onarılıyor. Büyülü bir şekilde. Oh my god. Büyücü. Ganimet olarak kazandığın altınlar binalar ve yükseltmeler yapmak için kullanırsın. İnşaat ve savaş. Bu kadar basit. Ya bunları zaten hepimiz biliyoruz. Altına ek olarak iksire ihtiyacımız olacak. Tamam. Bunların... Evet, ben siz sıkılmayın diye sıkıcı şeyleri yapalım ve her altın. Biz goblinler altın çok severiz diye goblinler saldırı yapacaklar herhalde bize. Kışla dikelim. İşte bu. Barbarlara saldıralım. İyi peki, saldır. Hepsi mi saldıracaksınız oğlum? Biraz da biz saldıralım. Hepsini bıraktım. Hepsini bırakayım gitsin. Çok güzel. Bu kadar. Easy peasy. Güzel. Saldırmak ganimet kazanmanın en iyi yoludur. Adın ne olsun? Adımız ne olsun? Mami. Belediye binamızı da yükseltelim. Evet. Tamam. Görev şey işte klasik. Yeterince kazandı puan alırsın. Evet.
Hemen buradan tekrardan inşaatlarımızı yapalım. Takır takır baba. Bence çok eğlenceli bir seri olacak bu arada. Yani çünkü Clash of Clash zaten başlı başına eğlenceli bir oyun da. Evet, güzel. Şöyle yapsak, şöyle bir düzen yapsak. Aslında sen şuraya, sen şuraya, sen de şuraya. Bence gayet güzel olur. Topun menzili mi büyük? Yo, herhalde ben yani muhtemelen ben bayağıdır oynamıyorum, bana o yüzden öyle geliyor. Bir sürü başarım yapmışız. Altın geldi. Tamam, altınlarımızı alalım. Yeterince de kapasitemiz var. Güçlendirmelerimizi yapalım bence. Savunmadan altın yapalım. Ay pardon. Duvar yapı çekelim biraz. Hop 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 hop. Tamam. Şeylerin savunmaların etrafını kaplamam lazım. Azıcık da şuraya koyayım. Zaten 25 tane biter. 14 tane kalmış. Şöyle. Bitti. Duvarlarımızı da koyduk. Şimdi bence <clears throat> kışla ne kadar istiyor? 15. Yükselt. Yükselt. Ufaktan ufaktan yükseltmelerimizi yapalım. Biz de o sırada bir saldırı yapalım. Şimdi mantık burası neresi? Ha, bomba varmış. Şimdi mantıken ilk önce topları alırsak askerlerimiz rahat rahat geri kalan şeyleri parçalayabilirler. Değil mi? Yani klasik Clash Royale. Ay pardon, Clash of Clash. Evet, şimdi kışlamız yükselmiştir muhtemelen. Aynen, dev de açabiliyoruz. Asker önemli değil mi? Ama şimdi değil, evet. Bu da yeni gelmiş Minion Prens. Hepsini açacağız, hepsini. Hepsini açacağız. Altın depolarımızı yükseltelim. İksir depolarımızı da yükseltelim. Şimdi hangi okçu açılmıştı en son? Aynen. Tamam. 10 okçu 10 barbar yapalım bari.
Eşit olsun ikisi de. Ordu kampını yükseltebiliyor muyuz? Evet, yükseltebiliyoruz. Tamam, bunları da bir daha yükseltebiliyoruz. Tamam. Şimdi yeni belediyeyi yükseltiriz ama ilk önce bulunduğumuz belediyeyi fullesek daha iyi olur. Ödüllerimizi hemen alalım. Bir sürü ganimetimiz oldu. Saldırı yapalım. Şöyle eşleşme değil de ben goblin, ama yok boş ver. Goblinden yapmayak. Şimdi goblinden yaparsak eğer ganimetler boşa gidecek. Çünkü bayağı var. Çünkü bayağı ganimet veriyorlar. Direkt şöyle okçu barbar yapalım. Tamam. Şöyle okçularımızı da gönderelim. Bir tek şu top sıkıntı şu şeylerin arasında ya. İki şeyin. Kışlayla altın deposun. Oraya muhtemelen asker gönderebiliyordum da. Neyse artık. 3 yıldız alabilir miyiz bilmiyorum ama. Bu müzik garip bir müzik gelmiş oyuna. Kısalım az. Yani size falan şimdi çok falan geliyordur da. Uğraşmayalım. Tamam, o topu da alalım. Tamam tamam. 3 yıldız rahat 3 yıldız. Tamamdır, yaptık saldırımızı. Tekrardan çıktı askerler. Şöyle altın depomuzu falan yükseltelim. <clears throat> Ya ilk bölümde ne kadar istesem de muhtemelen şey yapamam. Çok fazla böyle güçlendirme yapamam. Burası ne abi? Ya iksirler falan. Bunlar ne, kostüm mü? Ya muhtemelen. Bu ne abi? Barbar Kral'ın özelliği mi? Barbar Kral devi dönüşür, alan hasarı verir ve daha hasar alır. O hepsine vuruyor. Güzelmiş. Açacağız. Hepsini açacağız. Merak ettim. 80 taş ne kadar? 24 TL. 500 taş 120 TL. Hmm. Bilemiyorum yani, gerekirse taş da alabiliriz.
Şöyle toplayıcılarımızı yükseltelim. Ya da depolarımızı yükseltelim bence. Etkinlikler. Hem. Tamam. O zaman bence direkt kupa kasmaya devam edelim. Ben biraz kupa kasayım. Gelirim o zaman. Evet, bir savaş yaptım. Şimdi bir savaş daha yapalım hemen. Evet, bir savaş kazandım. Şimdi bir savaş daha kazandım. Aslında bir savaş daha kazanmadan önce biraz güçlendirme yapsak daha iyi olur. Gibi yani. Tamam, burada bir tane başarım kazanmışız. Çok güzel. Burada da başarımlar yapmışız. 10 taş çok güzel. Bu arada taşlar bize aşırı yardımcı edecek olacak yani. Çünkü en önemli şey aslında bu oyunda inşaatçı bir nevi. Duvarlarımızı yükseltsek güzel olur da işte biraz fazla pahalılar. 25.000 altın lazım. Neyse, bir maç kazanalım hemen. Evet, bir savaş daha kazandık. Yani depolarımız fullendi. Bir başarım daha yapmışız. Çok güzel. Hemen neyse, depo yükseltmeyelim ya. Yükseltebiliyorum zaten de. Bunları yükseltebiliyor muyuz? Yükseltebiliyoruz. Ya bunları zaten bayağı bir yükseltebiliyoruz. Şu toplarımızı ve ya şu işte bu var ya bu. Bunu bir iki seviye daha yükseltelim. İksirim var. Kışla yükseltsem güzel olur. Dev açılır. Tık tık böyle böyle açacağız bayağı bir. Aa, yeni askerler gelmiş. Bu ne? Fırın. Fırın gelmiş. Oha.
Çok iyi bu arada. Bu ne abi? Druid. Can basıyor herhalde. Aynen. Evet, can basıyor da bunun şifacıdan başka bir şey yok ki farkı. Harbi lan, yok ki başka bir şey. Neyse artık. Bu ne abi? Mızrakçı. Ha, bu şey mızrak atıyor. Klasik. Okey. Bir yükseltmemiz tamamlanmış. Top. Okey. Kışla. Bu arada bir savaş daha yapsak çok iyi olur. Hayır hayır, direkt Goblin haritasından yapalım. Şöyle yapacağım. Bir tane barbarı okçular tanklasın diye bıraktım. Hemen 2 saniyede alırız. Ve ganimeti de gayet güzel bu arada. Aşırı iyi ganimet veriyor. Güzel. Direkt 2500 altın, 2500 iksir yaptık. Neyse. Ben birkaç yükseltme yapıp hemen geliyorum. Evet. Birkaç yükseltme yaptım. Okçu Kulesi ikinci seviye. Top üçüncü seviye. Top ikinci seviye. Böyle birkaç yükseltme yaptım yani. Ya aslında çok fazla da değil. Kışla yükseltiliyor şu anda. Şey açıldı. Dev açıldı. Şöyle 5 barbar yapalım. 10 okçu yapalım. Şöyle güzeldir. Son bir savaşa girelim. Ve artık ilk bölümü bence bitirelim. Bak, bir taktik yapmam lazım. Şimdi kırın şunu hemen. Devin buradan gitmesi lazım. Çünkü burada bomba vardır diyeceğim de Tamam, barbarlara da patlayacak. Aynen. Bak bomba var. Çok belli yani, bariz. Tam bir tane bomba varmış. <laughs> Zaten sıkıntı değil o yüzden. 2 dakikada, 2 dakika bile sürmedi. Hemencecik bitiriyoruz. Güzel bir ganimet aldık. Artık yani ordu kampını da yükseltelim. Artık sıradaki bölümde kadar birkaç yükseltmeyi yaparım. Sıradaki bölümde de yeni belediye binamıza geçeriz. Hoşçakalın. Video like atıp abone olmayı unutmayın. Bye.